Merhaba arkadaşlar. Analiz videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kuruluş Osman yetmiş dördüncü bölümde neler olacak? Osman Bey Demirci Davut'u İnegöl'ün fethi için önden keşif yapması için gönderecek. Mari ve Turgut Nikola'nın eline geçecek. Osman Bey madende mahsur kalan Boran Alp'i kurtaramayacak. Göktuğ Vali'nin kızıyla aşk yaşamaya başlayacak. Boran Alp Tekfur Nikola'nın işkencelerine maruz kalacak. Bu durumu öğrenen Osman Bey İnegöl fethini hızlandıracak ve kaleyi kuşatacak. Nikola kale kuşatmasının kalkması için Boran Alp'i Osman Bey'e vermek zorunda kalacak. Tekfur Mihail Koses'in kız kardeşi Turgut Bey'le kaçtığı için zindana atacak. Bir analizin daha sonuna geldik. Dizi hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.